Biz dosyada şunu gördük. Bu üç kişi zaten organize ya da örgütlü bir suç kapsamında hiç soruşturulmamış. Yani Süleyman Soylu açıklama yaptığında da, Yeni Şafak haber yaptığında da, da o dakikalarda da bu kişiler, bu şahıslar hakkında zaten bir örgüt bağlantısı veyahut da organize araştırması, soruşturması yapılmamış. Bu iki şeyi gösteriyor. Birincisi zaten polis, emniyet ve işte e, A K P bir bütün olarak faili zaten münferitmiş gibi göstermek için hareket etmiş. Ama hedef şaşırtmak için de derneğimizi kullanmış, derneğimizin ismini kullanmış, dergimizin ismini kullanmış ve bir manipülatif süreç yaratmıştır. Şimdi biz şu soruları soruyoruz. Neden bu saldırganın organize olup olmadığı, birileriyle ya da biriyle hareket edip etmediği araştırılmadı? Bu araştırılmazken neden suç isimsiz bir ihbarla, kimden geldiği belli olmayan bir ihbarla, B T K'nın kaydını vermediği bir ihbarla bizim üstümüze yıkılmaya çalışıldı? Bunu kim yaptı? Bunun üstüne basına bu dosyayı kim verdi? Basına polis görüntülerini kim verdi? Ve dahi bu algıyı kim neden yarattı? Faili organize olmaktan soruşturmadıklarına göre bu kirli algıyı yaratarak da aslında faili korumak için kim çabalıyor? Bu organize mi değil mi diye süreci araştırmaktan kim imtina ediyor? Biz bunların tek kapıya çıktığını düşünüyoruz. Yani derneğimize kumpas kuran da, faili koruyan da, failin organize bağları olup olmadığını e, atlayan da, bile isteye atlayan da, e, Yeni Şafak'a şuraya buraya haber yaptıran da, işte trolleri harekete geçiren de hepsi aynı. Biz bu insanları, bunları e, bugüne kadar işledikleri suçlardan tanıyoruz.
İlk günden beri biz kimi biliyoruz? Bir hafızamız var. Maraş'tan, Çorum'dan, Gazi'den biliyoruz biz. Bu devletin bir oyunudur. Bir organize bir saldırıdır. E, Bu açıklamaya biz de üzüldük. Hiçbir kurum, hiçbir devrimci demokrat yapı, devrimciler hiçbir zaman Alevilere zarar vermemiştir. Bunu adımız gibi biliyoruz. E, Bir an önce de aklanması lazım. O konuda sizlerin yanınız, yanınızdayız. Ee, dediğimiz gibi öyle bir şüphemiz de olmadı. Hiçbir devrimci kurum, hiçbir devrimci yapı e, ne Alevilere ne diğer e, inançlara böyle bir saldırısı olmaz, mümkün değildir. Yani biz, biz bunu baştan beri arkadaşlarla da konuştuk. Böyle bir kaygınız olmasın dedik siz. Beraberiz, bir aradayız.
Ankara'da otuz Temmuz'da üç cemevine dönük saldırılarının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ne dediğini kendisinden başka kimsenin anlamadığı, eski Türkiye'nin ayak izlerine rastladık sözleriyle fitilini ateşlediği hedef saptırma kampanyası, Yeni Şafak ve Sabah gibi tetikçi medya kuruluşlarında cemevi saldırılarında T H K P C izi dezenformasyonuyla gündemleştirilmeye çalışıldı. Ardından devreye aralarında A K P M K Y K üyesi Mücahit Binici, troll operasyonlarında başı çeken Sosyal Medya Derneği Başkanı Mehmet Ardıç ve A K P'nin ısmarlama araştırma şirketlerinden Optimar'ın başkanı Hilmi Daşdemir'in de aralarında olduğu paralı troll ordusu girdi. Aynı cümle dizilimiyle atılmış yüzlerce tweetle cemevlerine dönük saldırılarının ardından Devrimci Hareket Dergisi ve Devrimci Gençlik Derneklerinin olduğu iması yapıldı. Söz konusu hedef saptırma kampanyası dün, dün akşam itibariyle ise egemen medya kuruluş, kuruluşlarına taşındı. Demirören Haber Ajansı'na ait Kanal D ve N T V gibi televizyon kanallarında hiçbir hukuki, siyasal ve sosyal, sosyal dayanağı olmayan ve iddia ettikleriyle kargaları dahi güldüren bu baştan aşağı yalan haber milyonlara ulaştırıldı. Failin yakın arkadaşı gibi gayri hukuki, soyut ve içeriksiz bir ifadeyle Devrimci Gençlik Dernekleri ile hiçbir bağı, bağlantısı ve iltisakı bulunmayan bir kişinin binlerce kişinin katıldığı iki bin on sekiz yılına ait Eskişehir bir Mayıs görüntülerindeki gösterilerindeki fotoğrafı üzerinden yürütülen kumpas dün gece itibariyle ise tamamen çökmüş bulunuyor. Elimizdeki karayı, elinizdeki karayı devrimcilere bulaştıramazsınız. Bu saatten sonra hiçbir provokasyon ve kumpas A K P'nin işlediği suçların ve milyonları mahkum ettiği yoksulluğun üzerine örtemez. Devrimci Gençlik Dernekleri tarihsel sorumluluğunu yerine getirecektir. Yaşasın eşit, bağımsız ve özgür bir ülke mücadelemiz.